Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 12. sınıf coğrafya 1. dönem 1. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. Ne demişiz ilk sorumuzda? Küresel ısınma nedir? Küresel ısınmanın sonuçları nelerdir demişiz. Arkadaşlar, küresel ısınma sera etkisi yaratabilecek olan karbondioksit gibi gazların atmosfere salınması sonucu denizlerin ve yer kabuğunun sıcaklıklarının artması durumudur. Bu duruma küresel ısınma denir. Hemen yazalım. Söz uçar yazı kalır. Sera etkisi yaratabilecek olan karbondioksit gibi gazların atmosfere salınması sonucu denizlerin ve yer kabuğunun sıcaklığının artması durumudur. Küresel ısınmanın tanımını yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Küresel ısınmanın sonuçlarını yazacağız. Sonuçlarını hemen yazalım. Buzulların erimesi artmaktadır. Sıcak hava dalgaları artmaktadır. İklim ve mevsim değişiklikleri yaşanmaktadır. Meydana gelmektedir diyelim. Kuraklık artmaktadır. Biyolojik olarak çeşitlilik azalma göstermektedir.
Diyerek ilk sorumuzu tamamlamış oluyoruz. İkinci sorumuzda ne demişiz? Küresel iklim değişiminin nedenlerini yazınız demişiz. İlk olarak şundan bahsedebiliriz. Fosil yakıtların kullanımı. Fosil yakıtların kullanımı. Arazilerin kullanımlarının değiştirilmesi. Bunun dışarısında ne söyleyebiliriz? Ormansızlaşma, sanayinin kontrolsüz çoğalması, atmosfere salınan sera gazlarının tüketimi. Atmosfere salınan sera gazları şeklinde yazabiliriz. Bir sonraki sorumuz. Teknolojinin insanlara verdiği zararlardan 5 tanesini yazınız. Hemen yazalım. Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki bağımlılık özelliği taşır. Radyasyon etkisine sahiptir. Küresel ısınmaya neden olmaktadır. Göz sağlığının bozulmasına neden olur. İnsanları asosyalleştirir.
Diyoruz ve bu sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Kentleşmeden kaynaklanan sorunlardan 5 tanesini yazınız. Hemen yazalım. Hava kirliliği diyebiliriz. Bunun dışarısında denizlerin kirlenmesi, fabrika atıkları, gürültü kirliliği ve işsizlik olarak sınıflandırabiliriz. Kuraklık sonucunda meydana gelebilecek doğa olaylarından 4 tanesini yazınız. Hemen yazalım. Erozyon ne olur arkadaşlar? Bitki alanlarına zarar verir. Bunun dışarısında orman yangınlarında artış meydana gelir. Şöyle erozyon, orman yangınları, böcek istilaları, üretimde düşüş. Kuraklık sonucunda oluşabilecek 4 olaydan bahsetmiş olduk. Sera etkisi nedir? Arkadaşlar sera etkisi güneş ışınlarının atmosferdeki gazlar tarafından tutularak dünyanın sıcaklığının artmasına sebep veren olaydır. Güneş ışınlarının atmosferdeki gazlar tarafından güneş ışınlarının atmosferdeki gazlar tarafından tutulması sonucu dünyanın sıcaklığının artması durumuna sera etkisi denir. Coğrafi bölgeleri oluşturan faktörler nelerdir? Bakalım nelermiş. Şöyle fiziksel faktörler, beşeri ve ekonomik faktörler. Şöyle yazmamız gerekecek. Önce fiziki faktörleri yazalım. Fiziki faktörler, Bölgenin coğrafi konumu, yüzey şekilleri, iklim ve bitki örtüsüdür. İkinci olarak beşeri ve ekonomik faktörler. Nüfus, yerleşme ve ekonomik faaliyetlerin türü arkadaşlar bu grupta yer alır. Fiziki faktörler beşeri ve ekonomik faktörler üzerinde etkilidir. Nüfus, yerleşme ve ekonomik faaliyetlerin türü bu grupta yer alır. Fiziki faktörler, beşeri ve ekonomik faktörler üzerinde etkilidir. Ne dedik arkadaşlar? Fiziki faktörler, beşeri ve ekonomik faktörlerin üzerinde etkilidir dedik ve bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Diğer sorumuz sanayileşme, göç ve şehirleşme arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Arkadaşlar sanayileşme ile birlikte şehirleşme hız kazanır ve yerleşmeler büyür, gelişir. Şehirlerin gelişmesi, sanayinin gelişmesi iş olanaklarını arttırdığı için bulunan bölgenin yoğun bir şekilde göç almasına neden olur. Mükemmel bir şekilde bakın. Bağlantıyı açıklamış olduk. Hemen söylüyoruz. Sanayileşme ile birlikte şehirleşme hız kazanır. Bunun sonunda yerleşmeler büyür, gelişir. Şehirlerin gelişmesi, sanayinin gelişmesi iş olanaklarını arttırdığı için bulunan bölgenin Yoğun bir şekilde göç almasına neden olur diyerek sanayileşme, göç ve şehirleşme arasındaki ilişkiyi harika bir şekilde açıklıyoruz ve dersimizi sonlandırıyoruz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.